Merhabalar kıymetli izleyicilerimiz. Bu hafta tez raporu videomuzun elli altıncısı ile huzurunuzdayım. Bu haftaki videomuzun konusu tezimizin muhtelif varaklarında geçen bir terim olan ahsen-i takvim hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Ahsen-i takvim ifadesi, andolsun ki biz insanı en güzel e, şekilde yarattık. Tin suresi dördüncü ayeti kerimede mealindeki ayette geçmektedir. Yarattıkların en mükemmeli olan insandaki güzelliğin kaynağı bazı ayet ve hadislerde dile getirildiği üzere Allah'ın onu e, tesviye etmesi, kendi eliyle yaratıp ruhundan üflemesi Sad suresi yetmiş ikinci ayet-i kerimede geçmektedir. Kendi sureti üzere yaratması ve onu yeryüzünde kendine halife kılmasıdır. Bu da Bakara suresi otuzuncu ayeti kerimede geçmektedir. İnsan bazılarına göre hem ruh hem beden, bazılarına göre ise sadece ruh yönünden yaratılmışların en güzelidir. Birincilere göre, birinci görüşü savunanlara göre ruh güzelliği daha önemli olmakla beraber o vücut ve e, şekil itibarıyla da yaratılmışların en güzelidir. Tam manasıyla mükemmel bir varlıktır. İkinci görüşü savunanlara göre ise illiyinde ruh olarak en güzel şekilde yaratılan insan daha sonra beden kafesine konularak esfeli safilin denilen madde alemine indirilmiştir. Yine Tin suresi beşinci ayeti kerimede geçmektedir bu ifade. Tekrar ilk ve en güzel şeklini elde etmek için çabalamaktadır. Abdülkerim el-Cili'ye göre ise insan e, göre e, Abdullah e, Abdülkerim el-Cili'ye göre ise insanı kamil ve en güzel oluşunun sebebi Hakk'ın nüshası olmasıdır. İnsanın sahip olduğu fevkalade güzelliğin hem ilahi hem beşeri aşkın kaynağı olarak gören Sufiler bu güzelliğe, e, bu güzelliğe duyulan mecazi aşkı hakiki aşkın vasıtası bir yansıması olarak kabul etmişlerdir. Kıymetli izleyicilerimiz, bu hafta e, kısa bir video sunduk. Ahsen-i takvim hakkında öz bir bilgi verdik. Daha detaylı, daha teferruatlı bilgiler için açıklamalar kısmındaki eserlerden faydalanabilirsiniz. Hürmetlerimle iyi günler dilerim.